Naltılı'dan herkese merhaba. bir Nisan iki bin yirmi beş Salı Adana At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Ve herkes abone olursa çok mutlu olurum. dört bin abone için desteklerinizi rica ediyorum ve şimdiden de teşekkür ediyorum. Katıl butonu aktifleşti. Katıl butonunu aktifleştirerek ayda sadece yüz elli lira bu arada, onu da söyleyeyim. Bültenlerin her iki, yani Doğu illeri haricindeki tüm bültenlere P D F ve Excel formatlarına ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca videoları reklamsız şekilde izleyebiliyorsunuz. Daha geniş çerçevede daha fazla safkandan falan bahsediyorum. Ee, kendim kupon yaparsam onu da paylaşıyorum gönderi olarak. Bu şekilde böyle ayrıcalıklarınız oluyor ama imkanınız yoksa tabii ki, e, beğenerek de destek olabilirsiniz. Aynı zamanda ben bültenleri, bültenden zaten değerlendirmemi yapıyorum. E, video içerisinde de görebilirsiniz. dokuz koşulu bir program var Adana'da. Ee, çok kısa yeni aboneler için bültenden bahsedip ardından tahminlere geçeceğim. Ee, buradaki jokeyin puanı, jokeyin son bir yıl içerisindeki performans ve başarılarına göre elde etmiş olduğu bir puan var. Buradaki kısımlarda zorluk, o koştu koştu rakiplerin gücüne ve performansına göre oluşmuş bir zorluk puanı. Performans bu zorluğa göre elde edilmiş performans puanını ifade ediyor. Form, o koşudaki formu, kiloya göre performans bu performansı bu kiloyla ne kadar yapardı onu gösteriyor. Buradaki derecelerse bu mesafeyi bu kiloyla ne sürede koşardı onu gösteriyor. İşte hangi pistte, hangi pist durumunda, şehirde ve hangi jokeyle ise artık o, o bu mesafe şeklinde bir derece, bu şekilde bir bültenim var. Son derecede faydalı olduğunu söyleyebilirim. Birinci koşu meydan üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Burada öncelikli olarak dört safkana şans vereceğim. Bunlar beş numaralı Talented Hero, iki yarışında da otuz dört otuz beşlik performansları var. iki sıfır yedi ve sıfır sekizlik güzel dereceler var. Uzayan mesafe bence lehine olabilir. İyi eşkalli bir safkan. Mehmet Salih Çelik idaresinde start alıyor. İlk şansı ben ona vereceğim. En ciddi rakibi yedi numaralı Kraliçe Nerets. Onun son iki yarışı otuz sekiz ve kırk bir. O da gayet iyi. iki sıfır yedi ve sıfır sekizlik derecesi var. Uzun tecrübesi var. Biraz uzun da yani yine iki sıfır sekizlerde kalmış. Bence fena değil. Hışman Çizik'le de daha önce birlikte koşmuşlardı. Yine iyi bir jokeyle etkili olacaktır yedi numaralı Kraliçe Neres. Daha sonra iki numaralı Reyes son koşusunda otuz üç performans elde ederken uzun da iki sıfır dokuz yirmi dokuzluk bir derece yaptı. Sonlarda güçlü gelmişti. Derecesini ilerletebilir. Mehmet Akyavuz'la yine birlikte start alacaklar. Ve üç numaralı Selangor diyeceğim. Son üç yarışında iki tane otuz üzeri performans elde ederken son koşusu o da iki sıfır dokuz içerisinde kaldı. Ahmet Çelik'le devam ediyor. Ahmet Çelik bu kez dereceyi daha da ileri götürebilir. Safkan'ı tanıdı. beş yedi iki üç sıralamasını önereceğim bu yarışta. İkinci koşu şartlı dört mücadele üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Burada üç isme şans vereceğim ama kapatmaya kadar götürebilirsiniz tabii ki. İlk şansı bir numaralı Polat Boy'a vereceğim. Son iki yarışı çok sert gruplarda koştu ve performans ortaya koyamadı. Biri Şanlıurfa'da, biri Adana'da çok sert bir grupta vesaire. Ondan önceki yarışlar altmış ve yetmiş civarında performansları vardı ve derece olarak da iki sıfır üç falan var şurada. Daha önceki dönemde de iki sıfır beş, iki sıfır altılı güzel dereceler var. Kaliteli bir isim ve Salih Çelik'le start alıyor. İlk şansı bir numaralı Polat Boy kalitesiyle bence hak ediyor.
En ciddi rakibi beş numaralı Flash Over. Genel performans bakımından sürekli bir performansı var. İstikrarlı bir isim. iki sıfır altılık ve iki sıfır beşlik dereceleri var. Müslüm Çelik'le devam, Müslüm Çelik'le start alıyor son koşularına nazaran, yani genel ortalamasına göre daha iyi bir jokeyle mücadele edecek. beş numaralı Flash Over. E, aksiyonlarını çok beğendiğim bir safkan. Etkili olmasını bekliyorum. Küçük oynuyorsak bu iki safkan yeterli olabilir. Arkasına da iki numaralı Dragon Kingdom diyeceğim. Son dört yarışta dört, son beş yarışta dört tane elli üzeri performans aldı. Bir tane şurada iki sıfır beş doksan yedi var. Zaman zaman uzun da iyi koşabiliyor. Mehmet Nuri Sunkar'la etkili olabilir. bir beş çizgi iki şeklinde düşündüğüm bir yarış sonrası zaten hepsi. Yani mesela örneğin dört numaralı King Hop'ta, King Hop'ta da iki sıfır beş sıfır dokuzluk bir derece var bin beş yüzde. Ama ortalama formlarını biraz ortalama bulduğum için daha sonrasında değerlendirebilirsiniz. Üçüncü koşu şartlı dört mücadele, dört yukarı Arap atları bin beş yüz kum pistte mücadele edecek. Yamak bir sınırdaki aprantiler biniyor. Birinci altılı ganyan için bir numaralı Bordo Mavi, yani rakiplerinden farklı gözüküyor. Sağlıklı bir Bordo Mavi'nin bu rakiplerinin geçmesi gerekiyor normal şartlarda. Son yarışlarında çok ciddi bir form yakaladı. yüz ve yüz on bir performansları var. bir kırk dörtlük derecesi var. Bursa'da bir kırk bir, bir kırk ikisi falan var. Salih Çelik'le yani yine yamak sınırındaki aprantilere baktığımızda grubunda en iyi binicisiyle start alıyor. Bordo Mavi normal şartlarda sağlıklıysa bu koşuyu kazanmaya yakın. Dördüncü koşu on yedi handikap. dört yukarı Arap atları iki bin iki yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Günün en zor koşusu. Buraya yazabildiğiniz kadar at yazmanızı öneririm. Ben beş safkandan bahsedeceğim. Bunları sıralayacağım. Sizler tuttuğunuz başka safkanlar varsa onları da ekleyebilirsiniz. bir numaralı Karacabey Şahı kalite olarak grubun en iyilerinden birisi. doksan civarı performansları falan da var. Kısa mesafede iki otuz dokuz seksen dörtlere inen derecesi falan var. Son koşuları, son koşunun uzunluğunda çok fazla aşırı beğenemedim. Yani derecede iki kırk üçlerde kalmış. Daha iyi dereceler var. Yani özellikle de bu kilodan dolayı da bu şekilde çıkmış olmalı. Mehmet Nuri Sunkar'la devam ediyor olması avantaj. Kendisini çok iyi tanıyor. Ama işte şu uzundaki son derecesi ve performans bir tık düşüşte. O yüzden de bir soru işareti var açıkçası ama kalite olarak iyi bir isim. bir numaralı Karacabey Şahı rakiplerde uygun. En ciddi rakip on numaralı Baran Efe. Son üç yarışında iki tane yetmiş altı aldı. Sürekli uzun mesafede devam ediyor. iki kırk kırk dokuzluk çok iyi bir derecesi var ve bu kez Ali Yıldız'la start alıyor. Abdullah Çankaya'ya nazaran çok daha formda ve iyi bir jokeyle koşacak. Son koşusunda da iki kırk iki doksan dörtlük bir derecesi var. on numaralı Baran Efe, Karacabey Şahı'nın beklediğim gibi koşmaması halinde ilk devreye girecek isimlerden biri. beş numaralı Yeksıra son koşusu o da çok kötü koştu. Ee, Şanlıurfa'da beklentimin e, ötesinde bir kötü koşuş ama ondan önceki yarışı seksen altı performans ve A form. O yarışta da çok farklı, iyi koştu. iki kırk ikilik bir derece ki Şanlıurfa için bence mükemmel bir derece. Ee, eğer bu koşusu ölçü değilse, ki ben ölçü almayacağım, çok etkili bir yarış bekliyorum beş numara Yeksıra'dan. İyi de bir jokeyle start alıyor zaten. Geçtiğimiz dönemde de Adana'da uzun mesafede yaptığı yarışı seksen yedi performansı iki kırk içerisinde bir derece yaptı. Yeksıra koşunun en şanslı isimlerinden biri.
Dördüncü sırada on bir numarada Mira Alem var. Son koşusu çok sert bir grupta koştu. O da uzun mesafelerde koşuyor ve etkili yarışları var. Bir önceki yarışındaki seksen performansı ve iki kırk ikilik derecesi dikkate değer. Şurada da bir tane iki kırk doksan dokuzu çok iyi bir derecesi var. Ve kendisini çok iyi tanıyan bir Nizamettin Demir'le mücadele edecek. Sonlarda güçlü geliyor. Şanslı olabilir. Son olarak da on iki numaralı Turan Yıldız diyeceğim. Son dönemde ciddi şekilde performanslarını arttırdı. Formda geliyor. iki kırk ikilik derecesi var. Kısada iki otuz dokuz yetmiş yedisi falan var. Dikkat çekici dereceleri var. Mert Ali Solmaz'la kendisini tanıyor. Biraz apranti dezavantajı var ama yani kilodan dolayı tabii ki bir jokey binemediği için muhtemelen biniyor. on iki numaralı Turan Yıldız'ı artan performansı ve iyi idman görüntüsü de var. Çok iyi de bir pedigrisi var. Potansiyelli bir isim. Şanslı olabilir. bir, on, beş, on bir, on iki ile ben geçmeye çalışacağım ama dediğim gibi bu koşu hepsine kadar gidebilir. Çok farklı açılardan üstün olan isimler var. Ee, bu şekilde geçmeye çalışacağım dediğim gibi. Beşinci koşu on altı handikap dört yaşlı Araplar bin sekiz yüz çim pistte mücadele edecekler. Burada da e, ikinci altılı ganyan için günün ilk bankosu üç numaralı Tumbul Karaüzüm diyeceğim. Aradan sonra bir koşu gördü. Aslında bu, bu safkanın mesafesi bin altı yüz ve üzeri bence. Son koşusunda aradan sonra yapmış olduğu yarış bin iki yüz metre çim pistte bir yarıştı. Ona rağmen iyi koştu. Ben nefes açtığını düşünüyorum ve mesafenin uzaması da son derece lehine. Yani devrini bulması biraz zaman alıyor. Tam istediği bence mesafeye kavuştu. Ankara'da yaptığı iki çift sıfır seksen dokuz derecesi çok dikkat çekici ve bu İsmail Yıldırım'laydı. Şimdi Ahmet Çelik gibi bir jokeyle start alacak. Ben uzayan mesafe avantajı koşu görmesinde faydalı, faydalanacaktır diye düşünüyorum ve kalite olarak biraz iyi gördüğüm için üç numaralı Tumbul Karaüzüm'ü günün birinci bankosu olarak önereceğim. İkinci altılı ganyan için. Günün altıncı koşusu şartlı dört mücadele, dört yukarı İngilizler iki bin yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Burada da iki safkana şans vereceğim. Bunlar altı numaralı Rockstar, yani kalite olarak rakiplerinin önünde gözüküyor. yüz civarında performansları var. Son koşusu yüz on. iki yüz yirmi üç günlük bir ara var ama yani Çim'in ve Adana'da bu koşuları sürekli iyi koşan bir safkan. Derece olarak baktığımda iki onun altına defalarca inmiş ve Mehmet Salih Çelik'le start alıyor. İdman görürse ben bayağı beğendim. Koşuyu kazanmaya yakın gördüğüm isimlerden biri. En ciddi rakibi üç numaralı Head Worker olacaktır. Son koşusunda o da aradan geldi. yüz bir performans yaptı. Derece iki on bir ama bunu ileri götürecektir. Geçtiğimiz dönemlerde iki onluk dereceleri var. Hatta şurada iki sıfır dokuz altmış bir var İstanbul'da. Ahmet Çelik de start alıyor. Devam ediyor. Head Worker'da artan kondisyonuyla en ciddi rakibi olacaktır diye düşünüyorum. altı üçte geçmeye çalıştığım bir yarış. yedinci koşu on altı handikap üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Burada da ikinci altılı ganyan için ikinci bankom pardon. E, burada dört safkana şans vereceğim. E, bu dört safkanı sıralayacağım. İlk şans üç numarada Lovey Bond son iki yarışında da otuz dört ve kırk yedi performans yaparken A formlarıyla ayrıldı. Performansında bir artış var. Derecesinde bir ilerleme var. yirmi dokuz seksen dörde kadar indi. Müslüm Çelik'le devam ediyor. Safkan'ın aksiyonları gayet iyiydi. Bence bu dereceyi de ileriye götürebilir. O yüzden ilk şansı üç numaralı Lovey Bond'a vereceğim. En ciddi rakip bir numaralı Gardaşov. Kumun iyi bir safkanı. Son koşusu çimde çok sert bir grupta mücadele etti. Onu ölçü almamak lazım. Ondan önceki yarışları elli beş ve elli yedi performans yaparken biri yirmi dokuz içerisinde bir derece. Tabii kilodan dolayı böyle otuz ve yirmi dokuzlarda kaldı. Mert Gökalp Arslan kendisini iyi tanıyor. İkinci sırada bir numaralı Gardaşov var. beş numaralı Lamberhurst, o da yüz yedi günlük bir aradan geliyor ama ilk yarışını güzel kazandı. kırk bir performans A form, bir otuz yirmi dokuzluk bir derece var. Ben çok iyi bir idman görüntüsü gördüm bu safkanda. Mehmet Keskin'le şans arayacak gibi gözüküyor. İlerleyen dönemde de etkili yarışlarını görürüz diye düşünüyorum. Daha sonra da iki numaralı Smart Clem. Kısa mesafe kumda her zaman etkili olabilecek bir safkan. Son koşusu çok sert bir grupta koştu. Ondan önceki yarışlarında bir otuz içerisinde altmış dört performans yaparken şurada nemli de olsa bir yirmi yedi çok iyi bir derece yani. altmış altıda performans var. İyi de bir apranti ile start alıyor. Smart Clem dördüncü sırada. üç bir beş iki ile geçmeye çalışacağım bir yarış. sekizinci koşu on altı handikap dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Burada ikinci altılı ganyan için ikinci bankom dört numaralı Orçun Tay olacak. Son iki yarışında altmış yedi ve yetmiş yedi performansı var. B ve A formülüyle geliyor. Son koşudaki derecesi rakiplerin önünde bir yirmi üç altmış altılık çok iyi bir derece. Yani genel performansı form olarak, son dönem formu olarak ben dört numaralı Orçun Tay'ın son koşusunda aksiyonlarını falan da çok beğendim. Aynı jokey Mehmet Salih Çelik'le devam ediyor. Koşuyu kazanmasını bekliyorum. Sevdiği pist ve mesafede ikinci banko olarak önereceğim. dokuzuncu koşu şartlı iki mücadele dört yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte mücadele edecekler. üç isim arasında geçmesini bekliyorum. Bunlar iki numaralı Sirius Black. Genel performansı gayet iyi. seksen doksan civarlarında geziyor. Ortalama bir form durumunda, derecesi de yirmi dokuz doksan sekiz son koşusu. Ama daha önce yirmi sekizlere inen derecelere sahip ve Müslüm Çelik gibi iyi bir jokeyle start alıyor. dört numaralı Holland aradan sonra yapmış olduğu doksan performans A form ve bir yirmi dokuz altmış altılık çok iyi bir derecesi var. Geçtiğimiz dönemde yirmi sekizleri de yapmıştı. Yine yirmi yedilik de dereceleri var. Bursa ve Kocaeli. Tabi bu pistler biraz hızlı. Yani yirmi sekiz yirmi dokuz civarında yine koşabilecek bir safkan gibi gözüküyor. Son koşusunda birlikte koştuğu Eray Çizik'le yine en şanslı isimlerden biri ve beş numaralı Angelina Snow diyeceğim. Son üç yarışında da yetmiş üzeri performanslar elde ederken yirmi sekiz içerisindeki güzel dereceleriyle bu koşuda şanslı olabilir. Kendisini tanıyan bir apranti ile start alıyor. kırk üç günlük bir ara, yani ortalama diyebiliriz. iki dört beş sıralamasında bu koşuda önereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. Katıl butonu aktifleşti. Ayda yüz elli liraya bültenlerin hem Excel hem P D F formatlarında ulaşabilirsiniz. Ayrıca videoları reklamsız izlersiniz. Böyle avantajlar var. Herkese güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.